Bugün kendi kendime güldüm biraz. Ya dedim bende bir problem var ya da ülke olarak problem yaşamaya alıştık. Normaller artık bize sorun gibi yansımaya başladı. Yıllardır bu işin içinde olmama karşın ben bile gündemin bu kadar hızlı değişebiliyor olmasına akıl sır erdiremiyorum. Anlam da veremiyorum. Eğer milletçe yaşadığımız olumsuzluklar bize bir fayda sağlıyorsa susup sineye çekiyoruz. Ta ki ucu bize dokunana kadar. Ondan sonra bir ona saldır bir ona. Nereye sataşacağımızı artık bilemez hale geldik. Bugün de gündemde ekmeğe yapılan zam var. yüzde otuz üç zam. Yani İstanbul'da halihazırda İstanbul Halk Ekmek Büfesi'nde yetmiş beş kuruşa satılan ekmek bir lira oldu. Ekmek sonuçta temel gıda maddesi ve olmazsa olmazımız. yüzde otuz üç zam da azımsanacak bir oran değil. Ama totale vurduğumuzda iki yüz elli gram ekmeğin bir liraya satılıyor olması da komik. Çünkü bir kilo un almaya gitseniz marketlerde dört beş liradan aşağı bir kilo unu satan yok şu anda. Yani demem o ki kim marketten aldığınız bir kilo un parasına size dört tane pişmiş, poşetlenmiş ekmek verir? Ve emin olun bugün hanginiz bir ekmek büfesi açmak isteseniz ve size bir buçuk liradan pahalı satamazsınız deseler o bir buçuk lira için bile isyan bayrağını çeker, biz ne kazanacağız, zarar ediyoruz dersiniz. Ben kimseyi savunmuyorum. Burada sadece naçizane görüşümü belirtiyorum. Ki bunu geçtim. Burada bangır bangır sesini duyurmaya çalışan kesim keşke aynı şeyi otomotiv sektörü içinde yapsa. İnanın bir liralık ekmeğe çıkan sesin onda biri o sektör için çıkmıyor. Çünkü arabası olan herkes bu durumdan memnun. Bugün elli bin liraya sattığın aracı on gün sonra geri almak istediğinde kredi çekmek zorunda kalıyorsun. Çünkü on gün sonra o araba altmış bin lira oluyor. Ö T V indirimi beklerken vatandaşın sırtına Ö T V bindirimi yüklendi. Bir yıl önce yüz bin liraya aldığın aracı şu anda iki yüz elli üç yüz bin liraya alamıyorsun. Geçen sene sekiz on bin liraya sattığın Tofaş Kartal araba bu sene yirmi beş otuz bin lira. O da çürüğü çarığı olan, üflesen yolda parçalanacak olanlar. Yani nerede susmamız gerekiyorsa konuşuyor, nerede konuşmamız gerekiyorsa orada lal oluyoruz. Yani dilimiz bağlanıyor. Açız, paramız yok ama en lüks lokantalarda oturacak boş masa yok. Koronavirüsten en iyi biz korunuyoruz. Hep bu virüsü başkaları taşıyor. Biz hiç evden çıkamıyoruz. Ama şöyle bir bakınca Bodrum'un nüfusu tam üç katına çıkmış. Boş otel odası yok. En çok yardım yapan millet biziz. Kimi düşkün görsek hemen yardım ediyoruz. Ama son iki senede iki ihtiyaç sahibi haneye iki ekmek alıp vermemişiz. O kadar çok paraya ihtiyacımız var ki herkes işsiz kalmış, aç geziyor, iş yok. Ama bizzat ben kendimden örnek vereyim. Bir aydır şöyle gelip yanımda çalışacak bir eleman bulamadım. İşin zorluğunu gören ikinci gün ya telefonları açmıyor ya da acil bir hastası çıkıyor, gelmiyor.
Kolay paraya alışmışız. İş yok değil, iş çok. Ama milletçe bizim yapasımız yok. Sonra ekmeğe bir lira vermek zorumuza gidiyor. Bizzat ben bu işe girmek istedim. Ekmeğin zaten normal fabrikadan satış fiyatı bu. Toptan satış fiyatı. Yani adamlar size toptan fiyatına bir liraya size perakende ekmek veriyorsa bence burada bir durup muhasebeyi tekrar yapmak gerekir. Yine hakkını ara. Yine daha ucuz ekmek iste ama aynı özveriyi, çabayı başka şeyler için de göster. Sen yapınca hak ise herkes senin gibi ve herkes hakkını arar. İnsanoğlu doymaz. Hep daha fazlasını ister. Bana doyacağım kadar ekmek yeter der ama masaya et değil de o akşam ot gelince curcunayı koparır. Söyleyecek söz çok ama çok da uzatmaya gerek yok aslında. Bir laf var. Anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna az. Ben ne çalarsam çalayım, ne söylersem söyleyeyim siz içinden seçip sadece almak istediğinizi alacağınız için şu meşhur cümleyi söyleyip sözümü noktalamak istiyorum. Kendine yapılmasını istemediğin hiçbir şeyi başkasına yapma ya da senden istenmesi hoşuna gitmeyecek hiçbir şeyi başkasından bekleme. Kanalıma ücretsiz abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Allah'a emanetsiniz.